Eren Coşkundili de yine Bursa'nın bir başka noktasında. Eren, e, yeniden kolay gelsin. Kontrol altına al- alınmış gibiydi ama tıpkı Dilara'nın yayınında olduğu gibi tam yayın sırasında bir anda alevler başka bir yerden yükselmeye başladı. Size de yine arka planda dumanları görüyoruz. Son durum nedir?
Orkun Yazgan, bizler şu anda Dışkaya köyü yakınlarına geldik. Çünkü orman yangınının şu an Bursa'da en etkili olduğu yerlerden biri burası. Ee, bir etrafıma baktım uçak geliyor zannederek. Şimdi birçok yine buraya traktörün de, ekiplerin de, daha doğrusu gönüllülerin de, mahallelinin de diyelim destek vermek için çalışmalara geldiğini görüyoruz. Ve dediğimiz gibi aslında alevlerin şiddetli olduğu yerlerden biri burası. Bir önceki yayınımızda Gürsu'daydık. Bu Dışkaya Toki yoluna gelen bir güzergahtaydık ki aslında buranın durumunun vahametini geldiğimizde çok daha iyi bir şekilde gördük. Ve çok sayıda kişinin de yine bu noktada, yani köy halkının, mahallenin seferber olduğunu, alevlerin söndürülmesinde bir bakıma da ekiplere yardımcı olunması noktasında bir su getirmenin bile ne kadar kıymetli olduğu şu dakikalarda herkesin seferber olduğunu söyleyelim. Efendim çok kısa görüşünüzü almak istiyorum. Gerçekten oldukça sıcak. Sabahtan beri buradasınız. Neler düşünüyorsunuz? E, köyünüze yakın bir noktada tamamıyla dumanlar sarmış, alevler yükseliyor.
Şimdi bizim köyümüze çok yaklaştı. Ondan tedirginiz. İki gündür zaten e, burada Gürsu, Dışkaya, Ericek Köyü ve diğer köy halkları canı gönülden mücadele ediyor. Köyün gençleri olsun e, ellerinden, yani ateşlerin içine atlayacak şekilde canı gönülden, cansiperhane bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyorlar. Biz bu durumdan çok üzgünüz. İnşallah e, diğer köylere veya bizim köyümüze gelmez. Allah e, arkadaşlarımızın yardımcısı olsun. İki gündür canı gönülden çalışıyorlar. Biz sabah geldik. Çok fazla yardımcı olamadık. Ama arkadaşlarımız orada Gürsu, Ericek Köyü, Dışkaya Köyü, İyidir, Karaağdır, bütün köylere çok teşekkür ederiz. E, Ericek Köyü arkadaşlarımıza, gençlerimize canı gönülden cansiperhane mücadele ediyorlar. Dışkaya Köyü'ndeki gençler. Yani
Böyle kafamızı bir çevirdiğimizde halen de traktörlerle gelenleri, genç, yaşlısı herkesin burada olduğunu, ufak büyük demeden herkesin seferber olduğunu görüyoruz.
ya bütün bütün Bursa köyleri birlik beraberlik içinde seferber oldu şu anda. Yangını söndürmek için elinden geleni yapıyorlar, mücadele ediyorlar. İnşallah en kısa zamanda söner. Biz de temize çıkarır, rahata çıkarız Allah'ın izniyle.
Umarım dediğiniz gibi olur. Tekrar kolaylıklar dilerim ve çalışmaların gerçekleştiğini görüyoruz. Efendim siz de e, elinizde birkaç böyle alabildiğinizce suyla geldiğinizi gördük. Hakikaten küçük büyük demeden herkesin yaptığı çok kıymetli, çok önemli. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir yandan da alevler deva- devam ediyor.
Valla biz elimizden geleni yaptık. Dün geceden beri süren bu yangın ciğerlerimizi yaktı. Ben de kendi imkanlarımla su getirdim çalışanlara, emek verenlere. Allah herkesten razı olsun. Sizlerden de razı olsun cümlemizden. Teşekkür ederim.
Pekala, biz teşekkür ederiz. Kolaylıklar diliyoruz sizlere.
Ee, şimdi şunu söyleyeyim Orkun Yazgan, aslında bu nokta tıpkı e, bir önceki yayınlarımızda alevlerin birden hızlanıyor dediğimiz yerler vardı ya, aslında oradan çok farksız değil. Birazcık daha yamacın diğer kısmında kalıyor ama burada rüzgarın bir hayli az olduğunu söyleyelim. Buna rağmen alevler bir anda yine de şiddetlenebiliyor ve geniş bir alana da yayılabiliyor. Şimdi baktığımız zaman aslında dumanın yükselmeye devam ettiğini ve birçok noktada da hemen karşımızdaki yer mesela alevlerin zaman zaman ufak çaplı da olsa yükseldiğini görüyoruz ki aslında bir anda geniş bir alana yayılması da an meselesi, tıpkı Gürsu'da olduğu gibi. Aslında bu noktada da çam ağaçlarının fazla olması alevlerin hızlı bir şekilde yayılmasına neden olur. Hemen sol tarafta bir yangın söndürme uçağını görüyorum Gökhan Aktaş. Ee, onu da gösterebilirsek eğer, sol tarafımızda bir yangın söndürme uçağı geliyor bu noktaya doğru. Dediğimiz gibi havadan da müdahalenin devam ettiği şu dakikalarda bakalım su bırakacak mı yoksa dönüş mü yapıyor, hep birlikte göreceğiz şimdi. Ve alevlerin mücadelesi devam ederken, alevlerle mücadele devam ederken de tabii ki de havadan müdahalenin de oldukça önemli olduğunu söyleyelim. Aslında birçok noktadan aynı anda alevlerin yükselmiş olması ekiplerin işini de zorlaştırmıştı ki bir bakıma havadaki helikopterlerin bile daha öncelikli yangınlara gitmek için rota değiştirdiklerini gördük. Karadan müdahale ederken de yine itfaiye ekiplerinin nereye müdahale edeceklerini şaşırdıkları dakikalar olmuştu ki şu anda bulunduğumuz bu noktada da yine benzer bir görüntüyü görebiliyoruz. Aslında burası dediğimiz gibi Gürsu'ya bağlı ve tepenin ardında da yine TOKİ evlerinin olduğunu biliyoruz. Dışkaya Köyü Erikçi Konağı olarak geçiyor ve dediğimiz gibi bu noktanın özellikle de karşı hemen yamacın çevresini gösterdiğimiz zaman da yine çok sayıda ekibin, iş makinelerinin, itfaiyenin de o noktada olduğunu biliyoruz. Çünkü alevlerin herhangi bir şekilde özellikle sol sağ taraftan sola doğru, kuzeye doğru yayıldığını düşünürsek eğer, tabii ki de rüzgarın bir anda yön değiştirmesiyle ne olacağını tahmin etmek de oldukça güç. Yani on dakika içerisinde bile yangının seyri bir o yana bir bu yana değişebiliyor ve şu dakikalarda da herhangi bir şekilde burada rüzgarın şiddeti az olmuş olmasına rağmen Gürsu'ya kıyasla istinaden e, yine de yangının hızlı bir şekilde yayıldığını söyleyelim. Belki kameralara yansır mı bilmiyorum ama e, aslında tam da şu karşı noktada ormanın içinde yine arama kurtarma ekiplerinin olduğunu biliyoruz. Onların aslında sabah saatlerinde Gürsu'da da görmüştük ki daha alevler köz halindeyken tekrardan yanma ihtimaline karşı engebeli arazide, yani araçların ulaşamadığı noktalarda, ki bunun gibi sarp ve engebeli arazilerden bahsediyorum, girip o noktalara kadar tırmanıp zorlu koşullarda o tepeleri aşıp bizzat yerinde müdahale ettiklerini görmüştük. Bunu çeşitli köylerde, Bursa'nın yangın çıkan, tahliye edilen o köylerinde de, İğdir'de de görmüştük. Diğer köylerinde de buna tanıklık etmiştik. İşte burada da ekipler bir yandan çalışmaları sürdürüyor. Yine bir beton mikserinin orada e, zannediyorum ki yine evet e, şu anda kurulumu gerçekleşiyor ki o da yangına yine müdahale edecek. Yani aslında burada Dışkaya köyünde büyük bir seferberlik yürütülüyor. Şöyle bir arka tarafı da göstermek istiyorum. Genci, yaşlısı herkes bu noktada. Herkes seferber olmuş durumda. Bir yandan ekipler alevlerle mücadele ederken tabii diğer yandan da burada ekiplere de yardımcı olabilmek, onlara dediğimiz gibi bazen bir su, bir ayran ikram edebilmek için veya traktörleriyle herhangi bir şekilde bir ihtiyaç olması durumunda onlara kolaylık sağlayabilmek için de çok sayıda mahallenin, çevredeki köy halkının bu noktalara akın ettiğini görüyoruz ve tabii ki de onların çabası da büyük küçük demeden oldukça önemli, oldukça kıymetli. Dediğimiz gibi Orkun Yazgan aslında e, öğlen saatlerinde bu noktada da alevler çıkmıştı ancak bu noktaya erişim bir hayli zor çünkü oldukça tepe bir nokta. Bu nedenle de aslında özellikle Gürsu bölgesindeki yangınları şiddetle göstermiştik. Şimdi ise bu noktada, gördüğümüz bu noktada da yine alevlerin yükselmeye devam ettiğini görüyoruz. Dileriz ki Gürsu'daki yangın olduğu gibi burası da kontrol altına alınır. Havadan ve karadan müdahalenin devam ettiğini söyleyelim. Bizler de gelişmeleri oldukça aktarmayı sürdüreceğiz Orkun Yazgan.